54 yaşındayım ve 2 torun sahibiyim. Kolay mı? Değil tabii. Bazı alışkanlıklarımı çok önceden değiştirdim. Bazılarında sürekli üzerinde oynuyorum. Küçük küçük adımlarla en iyiye ulaşmaya çalışıyorum. Tabii ki etraftaki uyarıcılardan etkileniyorum. Helva benim en zayıf noktam. Bunu birçok arkadaşım bilir. Ama elimden geldiğince bunun için efor sarf ediyorum. Yine bu Eylül'de kendime bir program çıkardım. Detaylandırdım. Sizler için üzerinde biraz daha uğraştım diyebilirim. Diyeceksiniz ki benim bilmediğim bir şey var mı? Evet, siz birçok bilgiye hakimsiniz. Ama maalesef ki bilgi orada durduğunda aynı etkiyi yapmıyor. Onu uygulamamız gerekiyor. Bazen de bir itici güç gerekiyor, değil mi? Bu sefer gelin o itici gücünüz ben olayım. Size önce bütün dosyalarımı paylaşacağım ve rica ediyorum ki o dosyaları lütfen print edin ve hemen yanınızda olsun. Ve önce hızlıca bir okuyun. Bakalım orada sizin ihtiyacınız olan, önceliğiniz olan bilgiler neler? Bir önce onlara karar verin. Çünkü ilk bir hafta WhatsApp üzerinden hep sizinle birlikte olacağım. Her türlü sorularınızı cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Yanınızda olacağım. Sonraki 2 haftada düzenli olarak her pazar Zoom üzerinden bir araya geleceğiz.